İyi olması lazım.
Arkın, Türk sineması çok önemli bir değerini, bir çınarını bugün son yolculuğuna uğurluyor. 85 yaşında hayatını kaybeden usta oyuncu Cüneyt Arkın için şu sıralarda cenaze töreni düzenleniyor. Ve aslında hepimiz şunu söyleyelim, hepimiz onların filmleriyle büyüdük ve o filmlerde biz şunu gördük. Mutlaka kötüler mutlaka kaybediyor, iyiler mutlaka kazanıyor. Ve bir de şunu gördük ve her zaman o filmlerdeki sonlar bize bir umut veriyordu. Ama bu kez bu son bizi gerçekten çok hüzünlendirdi diyelim ve hemen dönelim cenaze törenine İrem Çöteli'ye. İrem, tören devam ediyor, sendeyiz.
Nilgün Balkaç, sizin de dediğiniz gibi çok hüzünlü bir son yaşandı. Bugün burada bulunan herkes de oldukça hüzünlü ve şunu söyleyelim, Teşvikiye Camii'ndeyiz şu an. Öğle namazına mütakip cenaze namazı kılınacak ve alan çok kalabalık. Cüneyt Arkın'ın ailesi, yakınları, sevenleri, birlikte rol aldığı arkadaşları burada. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy burada. Ama onun yanında şunu söyleyelim, onu sadece televizyondan görmüş. 7'den 70'e herkes bugün burada aynı üzüntüyü hissediyor. 15 yaşındaki bir gencin yüreğinde de 70 yaşındaki bir amcanın yüreğinde de aynı acı olduğunu söyleyebilmek mümkün. Çünkü Cüneyt Arkın sadece iyi bir oyuncu değil, Türk halkının yüreğine dokunmayı başarmış çok iyi bir insandı. Türk sinemasının efsane oyuncusuydu. Aksiyon filmlerinin unutulmaz ismiydi. Salı günü 85 yaşında hayata gözlerini kapadı ve geride hafızalara kazınan onlarca film izleyicilerin kalbinde silinmeyecek izler bıraktı. Biz onu ses tonu, bakışları, kendine has üslubuyla tanıdık. Beyaz perdede devleşti. Şu son anına kadar seyirci onu, o da seyircisini, Türk halkını çok sevdi. Romantik filmlerin yakışıklı jönüydü ama aynı zamanda oynadığı filmlerle Malkoçoğlu, Kara Murat, Battal Gazi filmlerde canlandırdığı karakterlerle Türk sinemasının efsaneleri arasına girdi ve sayısız dövüş sahnesi çekti.
Aksiyon filmlerinin aranan yüzü oldu. Cüneyt Arkın gerçek adıyla Fahrettin Cürekli Bakır dublör kullanmayı hiç istemedi ve çoğu filminde de dublör kullanmadı. Bu nedenle sakatlık geçirdiği filmi oldu ve son dönemlerinde sosyal medyaya aktif olarak Cüneyt Arkın sakatlık geçirdiği filmlerden anılarını paylaştı ve bu iş için çok emek verdim, hepsi Türk halkına feda olsun dedi.